Muş'un Hasköy ilçesinde bir hasta ve yakını aile hekimiyle tartıştı. Olay sonrası pişman oldular ve özür dilemek için çok ilginç bir yol seçtiler. Bir pankart hazırladılar. Doktorun gönlünü de o pankartla aldılar.
Doktorla tartıştıklarına pişman oldular. Astıkları pankartla özür dilediler.
Sabah gördüğümde çok fazla hoşuma gitmişti.
Muş'un Hasköy ilçesindeki Toplum Sağlığı Merkezi'nde bir hasta ve yakını muayene sırasında aile hekimi Koray Topçu'yla tartıştı.
Ufak çaplı bir sözlü tartışma yaşamıştım.
Hasta ve yakını tartışmadan sonra oradan ayrıldı ama içleri rahat etmedi.
Ertesi gün pişman olarak gelip benden özür dilediler.
Özrü sadece sözlü olarak dilemediler. Bahçedeki korkuluğun üzerine de bir pankart astılar. Bu hareketleriyle doktorun gönlünü aldılar.
Oldukça düşünceli davranmışlar. Sağlık çalışanlarına karşı şiddet haberlerini duyduğumuz bu dönemlerde çok güzel bir jest olduğunu düşünüyorum.